Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün sizlere Google Earth Engine'da bir D E M verisi nasıl indirilir onu göstereceğim. Ondan önce D E M verisini ondan bahsetmek istiyorum. D E M verisi arkadaşlar e, Digital Elevation Model diye geçiyor. Türkçe'ye çevrilmiş hali sayısal yükseklik modeli. <clears throat> Yani bir arazinin e, yükseklik modelini gösteren bir veri arkadaşlar. Deniz seviyesinden olan e, kodları e, ve arazinin topografik halini gösteren verilere biz D E M verisi diyoruz. Şimdi D E M verisini şöyle de anlatabiliriz aslında yeri gelmişken. D E M verisi arkadaşlar, şuraya hızlıca bir çizeyim. Şurada bir bina olsun ya da birkaç tane bina, bina topluluğu şöyle yapalım. Ee, bir de arkadaşlar şurada bir ağaç olsun. Şöyle ağaç olduğunu düşünelim. <clears throat> Şimdi şu arazi yüzeyi arkadaşlar. Ee, arazi yüzeyinin bu hali, yani şu ağaç ve binalarını e, görmediğinizi düşünün. Ee, biz bu haline D E M verisi diyoruz arkadaşlar. Yani D E M verisi aslında arazinin çıplak halini gösteren veri. Bir de arkadaşlar D S M var. Digital Surface Model. Bu da arazinin şu binaların üstünden geçtiğini varsaydığımız, daha doğrusu varsaydığımız değil de geçtiği ağaçların üstünden ve arkadaşlar şuradan devam ediyor. Yani e, şunlar şöyle olacak, dik olacak. E, aslında bu neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bu şunu ifade ediyor. E, D S M verisi arazideki yapay ya da doğal unsurları da içine alan, yani onların üstündeki kodlardan geçip onları da içine alan e, modele biz ya da veriye D S M, Digital Surface Model diyoruz arkadaşlar. Bir de D T M var. O da çok kullanılıyor. D T M. D T M ise Digital Terrain Model diye geçiyor. Ee, bu da arkadaşlar arazinin aslında D E M'le aynı. Aynı anlama geliyor. Ee, bazı kaynaklarda D E M'e göre biraz daha e, kalitesi artırılmış e, veri olarak da söyleniyor arkadaşlar. Evet. O zaman toparlayacak olursak D E M arazinin çıplak hali, D S M ise arazideki doğal ve yapay unsurların da modele katılmış halidir arkadaşlar. Peki biz bu D E M verilerini nereden indiriyoruz? Arkadaşlar D E M verilerini ee, U S G S'in sitesinden indirebilirsiniz. Ee, buraya geldiğinizde, e, download edeceğiniz bölgeyi seçiyorsunuz. Mesela ben Marmara bölgesini seçtiğimi düşünün. Şurada bir poligon oluşturuyorum, kapalı alan. Daha sonra arkadaşlar, e, veri setimi, datasetten veri setimi seçiyorum. S R T M şu en üstteki klikli olması gerekiyor. E, bu otuz metre, yani bir pikseli otuz metre kenarının uzunluğu arkadaşlar. otuz metre otuz metre çözünürlükte bir D E M verisi. Sonra, e, Result'a tıkladığımız zaman arkadaşlar bu kapalı alan içerisinde kapalı alanı tamamen örtecek bütün görüntüleri getirmiş oluyoruz. Bakın mesela şuraya buradan girmiş. Şöyle devam ettiğimizde yan yana arkadaşlar bunlar böyle mozaik olacak ve bu alanı komple kaplayacak. Ee, indirmek için de arkadaşlar şuradan download diyorsunuz ama öncesinde bir üyelik almanız gerekiyor. Evet. Ee, S R T M verileri arkadaşlar bu şekilde. Peki biz bu işi Google Earth Engine'da, e, nasıl yaparız? Onunla ilgili arkadaşlar şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Her zamanki gibi bir değişkenle, e, veriyi ne yapmamız gerekiyor? Çağırmamız gerekiyor. Biz buna image diyelim ve eşittir diyelim. Arkadaşlar verileri ne yapıyoruz? Şurada arama kısmında S R T M yazdım. Bakın şu veriyi seçeceksiniz. Buradan arkadaşlar bakın tek band ismi de neymiş? Elevation, yükseklik. Şimdi şunu copy dedim arkadaşlar ve kapattım. Burayı da kapattım. Buraya yapıştırdım. Evet, verimiz bu arkadaşlar. Daha sonra bu veriyi ne yapmamız gerekiyor? Ee, bizim seçeceğimiz geometriye göre kliplememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben şuraya şöyle bir şey yazarsam map at layer, ee, şu A büyük olacak. Şimdi arkadaşlar, e, map at layer dediğimizde bakın, e, şuraya ben Image'i kopyalıyorum. Evet. Şimdi buna run dediğimde arkadaşlar bakın bütün dünyanın S R T M verisini ne yaptı bize getirmiş oldu. Ama bu bize fazla arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Bu veriyi bir kliplememiz gerekiyor. Şuraya tekrar variable diyelim. Değişken. Şuna da image, e, şuraya clip diyelim. Neyi klipleyeceğim? Bu image'i nokta clip neye göre? Birazdan oluşturacağım geometriye göre arkadaşlar. Geometriye göre kliplediğimde artık bu ekrana da kliplenmiş görüntüyü getirtmek istiyorum ve şuraya yapıştırıyorum. Şimdi run deyince bana geometri soracak. Geometriyi gösterelim. Örneğin şurayı seçtim ve run'a tıkladım. Bakın arkadaşlar şu bölgenin dem verisini şu an buraya getirmiş oldu. Şimdi arkadaşlar e, isterseniz şunu silelim. Pardon. İsterseniz arkadaşlar şu geometriyi ne yapabilirsiniz? Şuradan tutup istediğiniz yere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bu geometriyi taşımak bizim ne işimize yarar? Oldukça pratik e, bir şekilde e, bu bölgedeki ya da istediğimiz bir bölgedeki dem verisini buraya e, getirmeye yarar arkadaşlar. Evet. Mesela ben şu Marmara bölgesinin demini buraya getirmek istiyorum. Bakın Marmara bölgesinin demi geldi. Şimdi tabii bu alışık olmadığımız bir görüntü. Bunu ben şuradan yüzde doksan sekiz stretch uyguladığımda artık daha görsel olarak gözümüzün alıştığı dem verisi karşımıza gelmiş oldu. Bunu arkadaşlar şöyle bir kalıcı yapalım isterseniz. E, Mapped Layer Geometry. Şuraya minimum sıfır, maksimum ise arkadaşlar bu bölgenin ortalama kotuna göre bir şey verirseniz görüntü güzel olur. Mesela Türkiye'de işte atıyorum maksimum nedir? beş bin metre değil mi? Ağrı Dağı beş bin yüz müydü? Öyle bir rakamdı. beş bine tıkladığımda arkadaşlar Ee, hata verdi. Şimdi bu hatayı niye verdi ona bir bakalım. Arkadaşlar buradaki hatayı vermesinin sebebi bunu şurada süslü parantezleri unutmuşum. Ee, süslü parantezleri koyunca çalışması lazım. Bakın biraz karanlık geldi. Ee, şunu üç bine çekersek biraz daha renk açılacak. Hatta iki bin yapalım. Evet, daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi örneğin tekrar taşıyalım bunu. Hatta şöyle bütün Türkiye için getirelim. Tekrar run diyelim. Bakın bütün Türkiye'nin e, yükseklik verisini, D E M verisini ekrana getirmiş oldum. Arkadaşlar otomatik bu mozaik yapıyor kendisi. E, birleştiriyor, yan yana getiriyor. Şimdi bunu export edelim arkadaşlar. Yani e, drive'ımıza gönderelim. Bunun için şöyle e, aslında şuradan geliyor bu kodlar. Şuradan export yazarsak arkadaşlar image, nereye image yapacağım? E, drive'ıma image e, export edeceğim. Şimdi bunu şuradan kopyalayalım. Copy, Kontrol V ile yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar export image to drive. Image'im ne benim? Şunları tanımlayacağım. Ama önce şurada bir yine tanımlamadan önce bir süslü parantez açalım. Image bu veri olacak. Evet arkadaşlar image, e, şu image clip Kontrol C Kontrol V description, bunu göndereceğimiz isim S R T M. Bunu şöyle yazmamız gerekiyor. S R T M dem olsun. Ee, bunlara gerek yok. Region, e, bölge arkadaşlar. Geometri olacak. Ölçeğimiz otuz. C R S koordinat sistemi, buna gerek yok. Global koordinat sistemi de göndersin. Ee, maksimum piksel bir üzeri on üç, on üzeri on üç. Ee, arkadaşlar bu kadar yeterli. Şunu da şöyle kapatalım. Run dediğimiz arkadaşlar şuradan bizim e, D E M'imizi gönderir ama bunu belki gönderemeyebilir çünkü alan çok büyük. E, ne yapmanız gerekiyor? Birkaç parçada gönderebilirsiniz ya da bunu şöyle küçültebilirsiniz arkadaşlar. E, yine de göndermiyorsa şu otuzu doksan ya da altmışa çıkartabilirsiniz. E, yani parça parça gönderip gönderebiliyorsunuz. Çünkü bu, bu pikselin üstüne çıkmıyor. Ee, <clears throat> Google Earth Engine export ederken. Evet. Bu haftalık e, bu dersimizde arkadaşlar D E M verisi Google Earth Engine'da ya da işte U S G S'in sitesinde nasıl indirildiğini sizlere anlattım. Ve bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.